Çocukları kandıracaksınız süt içerisi kendine diye. Böyle bir şey olamaz ya. Bu tamamen bir tiyatro oynarlar bunlar ikimiz de bizim. Yani siz Dünya Süt Günü'nde olsan gelin burada da emekçi insanların, üreten insanların neler çektiğini görün. Bu da çıkıp burada şey yani gösteriş yapmayınız. Tabii ki süt önemli bir gıdadır. Tabii ki çocuklarımız da içsin, halkımız da içsin. Ama bu üretim noktasında insanlar da mutlu olsun. Onları da mutlu edeceksiniz. Üretim maliyetlerinin altında üretim yapan insanlar bu sütü üretemeyecek. Siz de bu şovu yapamayacaksınız. Okullara da gidemeyeceksiniz. Süt de dağıtamayacaksınız. Ve ülkenin en büyük ihracat kalemi olan hellimi de pazarlayamayacaksınız. O yüzden değerli basın, ben bilmiyorum başkan, içerideydim. Biraz önce sonuna yetiştim. Zeki Başkan'ın, Tuman Başkan'ın bilmiyorum konuştuysa. Konuşsun. Ondan sonra yine bir şey varsa değerlendiririz. Hoş geldin diyorum ikisine de.
Evet. Evet, dün de buradaydık arkadaşlar. Bugün de buradayız. Tabii bugün biraz daha da değişti işin rengi. Yani dün şunu söyledik. Dedik ki öyle bir karar var ki ortada. Hayvancı, hayvan üreticisi de karşı, kasap da karşı. Aylardır bize lanse edilen neydi? Hayvancıyla kasap arasında onların lanse ediş biçimiyle söylüyorum bir çıkar çatışması var diye konuşuluyordu. Bugün artık gördüğümüz bir şey var. Sadece hayvancıyla kasap değil, aynı zamanda restorancılar da aynı fikirde bu donmuş etin buraya getirilmesi noktasında tamamıyla tamamının karşı olduğu bir durumla karşı karşıyayız. Bu üzgünüm ama bu hükümetin herhalde bugüne kadar sergilediği tırnak içindeki tek başarısıdır. Yani öyle bir başarı sergiliyor ki aynı konuda kendisinin karşıtlar olarak tanımladığı hayvancıyı, kasabı ve restorancıyı yan yana getiriyor ve üçü birlikte aynı şeye karşı çıkıyor. Bir başka kabul edilemez ve anlaşılamaz bir şey. Dünden beri bu arkadaşlar burada ve hala bir diyalog ortamı kurulmuyor. Bu insanlarla konuşmak, bu insanların derdi nedir, neden buradadırlar diye anlamak gibi bir çaba yok. Ve tabii ki insanların sinirleri geriliyor, geriliyor. Sonra da eylemcilerle, hayvancılarla polisi karşı karşıya getiriyor. Ve siz dünden beri süren eylemde burada başbakanlık var. Başbakanlıktan iki adım dışarıya çıkıp da bu insanlarla görüşmüyorsunuz. Bu insanlar restorancıyla görüşüyor, kasapla görüşüyor. Kendi aralarında az önce paylaşıldı, ben burada değildim, dinledim. Kendi aralarında aslında uzlaşma noktalarının neler olduğunu dahi yakalayacak kadar bir diyalog kolaylığı var. Ama siz bu diyalog kolaylığından yararlanmıyorsunuz. Hiçbir şekilde bu diyaloğun parçası olmuyorsunuz. Kaldı ki aslında bugün değil, hayvancı buraya geldikten sonra değil, çok daha önce bu taraflarla siz masaya oturup Maliyetlerin ne olduğunu sahadaki insan bilir. Kasap da maliyetini size anlatır, hayvancı da maliyetini size anlatır, restorancı da sorununu anlatır ve ortak bir noktada bu insanlar buluşabilir. Sizin göreviniz yönetmek. Siz yönetmeyi bırakın. Zaten yönetmekten vazgeçtiniz. Hep söylüyorum. Kötü yönetiyor değilsiniz. Yönetmiyorsunuz. Saldınız çayıra Mevlam kayıra ve bu kadar zamandır burada bekleyen insanlarla bir gelip merhabalaşmıyorsunuz. Derdiniz nedir diye sormuyorsunuz. Kasap geliyor, restorancı geliyor. Üçü bir arada, onlarla da konuşma fırsatını değerlendirmiyorsunuz. Sonra burada sinirler geriliyor. Polisle bu insanlar karşı karşıya geliyor ve şu anda gözaltında olan insanlar var. Bu insanlar gözaltına alınmak için mi geldi buraya? Yoksa derdini anlatmak için, diyalog kurmak için mi geldi? Yani eski dönemde öyle oluyordu, böyle oluyordu demeyi sevmem. Ama bundan çok daha büyük eylemler burada olurken biz buralardan inip bu insanlarla görüştük. Hiç unutmam, başkan gözaltına alınmıştı. Birlikte buradan çıktık ve gittik karakola. Yani bu insanları dövdürerek, insanlara zarar vererek çözeceğiniz bir problem değil. Ha, polise de bir şey diyemem çünkü sonuçta onun da uyguladığı, uygulamaya çalıştığı kurallar var. Marifet polisle hayvan üreticisini karşı karşıya getirmemektir. Marifet kasapla hayvan üreticisini birbirine kırdırmaya kalkmamaktır. Restorancıyla diğerlerini birbirine düşürmemektir. Memleketi yönetmek demek, insanları birbirine kırdırmak demek değildir. Üç birlik bir araya geliyor, çözüme ulaşabilecek noktaya yaklaşıyor. Siz ne diyorsunuz? Dün de söyledim. 600 ton bizim et tüketimimiz var. 20 ton getireceğiz. E ne için getireceksiniz? Getirecek asgari ücretli et yiyebilsin diye. 20 ton, 600 tonda. Sanki asgari ücretli açısından anlamlı bir rakammış gibi. Hiçbir manası yok. Dün başkan buradan kendisi söyledi. Biz bağışlayalım size gerekirse 20 tonu dedi. Siz bunu döneceksiniz. Bir ay için bu kararı alacaksınız. Ve bir ay için aldığınız karar hayvancıyı perişan edecek, kasabı sıkıntıya sokacak, restorancı gıda güvenliği konusunda toplumda oluşan endişeden dolayı zarar ederim endişesine kapılacak. Hiçbir sorunu çözmeyeceksiniz ama bu insanlar yan yana geldiğinde bu sorunu çözecek formüllerin aşağı yukarı nerede bulunacağını bilecek. Tekrar söylüyorum, bu yönetmek değildir. Saldım çayıra, Mevlam kayıra, her konuda böyle oldukları gibi burada da böyle. Ve daha kötüsü, hem yönetmeyeceksin hem insanları birbirine düşüreceksin. Polis de bizim, hayvancı da bizim, kasap da bizim, restorancı da bizim. Siz neredesiniz? Siz başka diyarlarda geziyorsunuz 2 gündür. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Ve burada tabii ki bu eyleme şu anda restorancılar da katıldı, en azından destek verdi, kasaplar da destek verdi. Artık bu eylem toplumsal bir eyleme bence dönüşmüş durumdadır. Bunun farkına varsınlar, bilincine varsınlar. Bu gidiş gidiş değil.
Sayın Genel Başkanım, siz bir önce değindiniz ama şimdi hayvancılar 2 gündür burada ama karşı mahalleden hiç ses çıkmıyor. Yani bunu neye bağlayacağız?
Onu söylüyorum işte, yani o diyalogtan kaçan tavrı Anlamakta güçlük çekiyorum. Yani bu insanlar burayı yıkmaya gelmedi ya. Bu insanlar size derdini anlatmaya geldi. Derdini anlatmaya gelene çıkarsınız, bir merhaba dersiniz. Gel konuşalım dersiniz. Bugüne kadar bu memleket döneminde değil, geçmiş UBP hükümetleri döneminde de böyle yapıldı. Buraya gelen insanlarla diyalog kuruldu. Hele bugün restorancısı da gelmiş, kasabı da gelmiş, hayvancısı zaten burada. Üçü de burada. Gelin görüşün bu insanlarla. Bu insanlar sahayı bilen insanlar. Siz diyorsunuz ki girdi maliyetlerine şu kadar, dünden beri mecliste şu kadar destek verdim, bu kadar destek verdim. Anlatacak sana işte. Nedir harcadığım? Sadece yem harcamıyorum. Elektrik de harcıyorum, personel gideri de var, su da var, anlatacak, kasap da anlatacak. Elektrik de harcıyorum, su da harcıyorum, bilmem personel gideri de harcıyorum. Bunları koyacak ortaya. Restorancı da neden donmuş ete karşı olduğunu anlatacak. Bak bugüne kadar ne zannediliyordu? Restorancı donmuş et ister. Dün konuşulan buydu. Şey de ister, kasap da ister, zannedilen buydu. Birinci günden kasap karşı çıktı, hayvancı zaten karşı, restorancı da karşı. Kim peki bundan memnun, kim mutlu? Anlamış değilim. Tüketici de mutsuz. Tüketici de diyor ki ben acaba döner yiyebilecek miyim? Gidip alırken endişe taşıyacak mıyım? Tüketici mutsuz, hayvancı mutsuz, restorancı mutsuz, kasap mutsuz. Ama sen inatla, ısrarla bunu yapacağım, hem de 29 gün için yapacağım. Sadece 20 ton getireceğim ama ben bunu yapacağım. Her şeye rağmen, herkese rağmen yapacağım. Bu despotluktur. Böyle bir despotluğu da Kıbrıs Türk halkı kaldırmaz. Bunu bilsinler.
Et mi ortada yok. Madem bütün sektörler karşı, demek ki yalnız bir şey var ortada, rant. Para var ortada.
Şimdi arkadaşlar,
Ama 20 tonun rantının ne olduğunu da anlayamıyorum. Ama mesele şudur, her şeyden önce burada bu işi bilen insanlar var.
mesele,
Bu işin cefasını çeken insanlar var. Siz zahmet buyuracaksınız ve bu insanları dinleyeceksiniz. Başlangıç noktası budur ve bundan daha fazla da kaçamazlar.
Teşekkür ederiz başkanım. Sağ olun.
şimdi bir şey söylemek istiyorum ben. Sayın Başkan dedi ya, neden gelemiyorlar buraya, neden diyalog içinde olmuyorlar diye. Ben bu soruya cevap vereyim. Özellikle Sayın Kelle utanıyor. Utanıyor neden? Yanlış yaptığı için üyelerine, daha önce üyeleriydi bu. Kendisi birlik başkanıydı, üyeleriydi. Şimdi de yani arkadaşlarıdır şu anda da burada olanlar. Sayın Kelle utanıyor. Gelip de ne söyleyeceğini utanıyor. Ve meclisten açıklama yapıyor. Diyor ki sorunu biliyor, çözmeye çalışıyoruz. Neyi çözeceksiniz ya siz? Sayın Başbakan desen korkuyormuş kesin buraya tepki görecek diye korkuyormuş. Yuğlamasınlarmış kendilerini. Biz öyle bir şey hiç zihnimiz yoktur. Sonra da tepki gösterir de Bu işte tepki de görebilirsiniz, alkışlanabilirsiniz de. Günün sonunda çözüm bulursanız bazı noktalarda. O yüzden halkın içinde olmaktan korkmamak lazım. Bu sorunların çözüm bulmadığı sürece bu iş büyüyecek. Biraz önce polis müdürüm içeride arkadaşlara çıkarmayacağını söyledi. Ben de olayları sertleştireceğimi söyledim. O da tutuklamaların devam edeceğini söyledi. Bu işin boyutu demek ki daha da kötüye gidiyor demektir bu. Yani onlar da orada zor durumda kalıyorlar benim gördüğüm kadarıyla. Yani biz de burada zor durumda kalıyoruz. Günün sonunda tabii ki bu olaylar büyüyecek. Belki de daha da tepkiler büyüyecek. Biz buradan kaçma niyetinde değiliz ha. Günlerce de kalacak burada gerekirse. Günün sonunda zaten görüşeceksiniz. Görüşeceksiniz ama ipler kopacak. İnsanlar zarar görecek. Toplum kırılacak. O noktaya geldikten sonra görüşeceksiniz. Bugünden açıklayın. Hiç görüşmeyeceğim diye çok daha iyidir. Yani biz kırıldıktan sonra, ondan sonra bu insanları zarar verdikten sonra, herkes gördükten sonra ne durumda olunduğunu Sayın Başkan da söyledi. Yani görüşmek ve bugün için ne yaptığınız, ne ettiğinizi ifade etmek çok da zor değildir. Çıkacaksınız. İki gündür destek veriyoruz, destek veriyoruz diyorsunuz. Biz destek falan istemiyoruz. Hep yalan dolan söylüyorlar bunlar. Süte destek veririk, hayvan başına destek veririk. Biz maliyetinde çiğ sütün alın bizde maliyeti neyse koyun ortaya destek istemeyiz. Siz topluma da faydası yoktur bunun. İmalatçıya destek veriyorsunuz. Siz bu noktada sütün pazarlanması için, daha ucuza sütü pazarlamak için. O yüzden aslında bize destek verilmiyor. Topluma destek veriliyor. O da halka yaramıyor. Çünkü neden? İşte gördüğünüz Kop Süt'ün durumunu. Batırıldı Kop Süt. Diğer kurumlar da batırıldı. Şimdi siyasetin her girdiği noktada bütün kurumlar batırıldı. Mücadele ediyoruz kurtarmak için. Siyaset gene izin vermiyor. Ve şimdi 1943 yılında kurulmuş bu kuruluş zor durumda. Yani bunların zihniyeti batırmaktan başka bir şey değildir. Batırıyorlar, istihdam yapıyorlar, yanlış yönetiyorlar. Günün sonunda bütün zarar topluma, o toplumun malı olan bir kuruluştur. Bütün zarar üreticiye, üreticinin malı olan bir kuruluştur. Geldiğimiz noktada bunlar ülkede pahalılık yaratıyor. Yanlış yönetim, yanlış bugüne kadar yapılan siyaset bize, ülkemizde pahalılık yaratıyor. Dün de söyledik, etin hayat pahalılığına yansıması, sütün hayat pahalılığına yansıması çok cüzi bir rakamdır. Bunu 1 milyarda 3 TL, binde 3 TL'dir. Bunu zaten bizim de derdimiz ithal etin 20 ton olarak getirilmesi değildir. 20 ton bizim için hiçtir. Ama zihniyet kötü bir zihniyet. Zihniyetin yarın bizi nereye götüreceği doğru değildir. Çünkü kapalı kapılar arkasından birkaç kişiye bu 20 tonda, 40 tonda verilecek. Kim zengin olacak? Kimin cebine gidecek?
Ben kimlerin buraya geldiğini biliyorum. Kimlerin telefonla görüştüğünü, kimlerle görüşüldüğünü de biliyorum. İsim vermek istemiyorum buradan. Kimlere gelecek, kimlerle görüşüldüğü ve bizde ses kayıtları vardır bugün. Başbakanın kimlerle görüştüğünü ve söz verdiğini, bu eti kimlere vereceğini ses kayıtları vardır. Günün sonunda bunları da kamuoyuna açacağız. Göreceksiniz, daha da büyük olaylar var olacaktır.
Teşekkür ederiz başkanım.
Ben teşekkür ederim.